Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süper Lig'in en kötü takımı ile kariyer oynuyoruz. 3. bölümüyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi burada birinci sıradayız. Galatasaray 2 puan arkamızda. Bir oynamadan önce bir şey söylemem gerek. Bu attığım FIFA videoları bu arada böyle 100 falan izleniyor. Onun için çok teşekkür ederim. Benim için çok iyi bir duygu. Onu söylemek istedim videoya geçmeden önce. Ama şimdi bir oynayabiliriz. Buradan bize 3 tane mesaj gelmiş. Beni tekrar kadroya aldığın için teşekkür ederim. Tamam, bir şey değil. Başka video yok. Ya başka sohbet yok. Çünkü yukarıda hala burada 2 tane sohbet yok. Tamam, bitmiş, tamam. Kocaeli Spor ile maçımız var. Maçımızı bir oynayalım. Bu bölümü ne yaparız pek bilmiyorum ama birkaç maç oynayacağız. Kocaeli karşısında bir maçımız var. O atlar. Atlı polis. Tamam, hadi. Oynayalım. Oradan bir pas verdik mi? Oradan Fofana'ya bir pas vur. Aa, korner verdi. Olmadı. Oo. Biraz kötü mü başladık yoksa? Evet. Topu kaptık. Oraya bir pas. Orta yapayım mı? Orta kafa. Aa. Olmadı. Sıkıntı değil.
This is how it looks for the home side.
Yeah, a 4-5-1 or a 4-2-3-1. A lot of coaches nowadays, as it does give you those two holding players while you've still got plenty of
Tamam, topu kaptık. Geri ona. Aa, biraz kötü oldu ya o pas. Biraz değil de hem de çok kötü oldu.
Yeah, it's the same formation, and I'd expect both teams to commit players forward. So the two holding midfielders, they're going to be key from a defensive perspective.
Evet. Pas ver. Vurduk mu? Evet. Güzel. 1-0.
Started 1-0 here.
Şimdi buradan topun üstüne bir git.
Darko Churlinov. On to Larsson.
Tamam. Fofana. Fofana.
Another one. Two goals Now they have the lead.
Tam kale köşesine.
No wonder they're celebrating.
Güzel. Uf, mükemmel bir pas.
Oh, big chance.
Burada Fofana, burada maçı simüle edebiliriz. Maçı 4-2 biz kaptık. Burada yeni bir mesaj var, bakayım. Sözleşme şartları oturup konuşmak istediğimiz zaman lütfen takımın şu an tamam, seni onu çıkarttık ya, o yüzden biraz kötü oldu. O zaman seni biraz koyalım mı içeriye? Seni buraya koysam bazen çıkartabilirim değil mi? Galiba. İlerle. 13 sözleşme yakında sona eriyor. Oo, bunları yapmamız gerek. Veya yapmamız gerek yok çünkü ligin sonunda zaten bitiyor. Burada ne diyor? Dur, orada neredeydi ki o? Takvim değil, kariyerim. Yok, burada değil. Burada. Trabzonspor'a gidebiliriz. Alanyaspor. Galatasaray var mı burada? Yok. Galatasaray ihtimal yok. Ha, imkansız. Ama Samsunspor'a gitmek istemiyorum ki.
Ya Samsunspor'a gitmek istemiyorum. Ama buradan önerilerden kime buradan gitsem şey giderim. Hull City veya Braga. Bakarız. Şimdi değil ama.
You can feel the tension. The manager has a tough task ahead. Can he?
Tamam, maçımızı bir oynayalım.
And I don't think anybody is going to complain, especially about the weather. My name is Derek Ray, and sitting next to me, ready to provide all the tactical and technical is the former England attacker, Smith.
Oh. Tamam, güzel. Opa opa o.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Güzel pas.
How do you see this one going?
Vur. Aa, girmedi.
Across to stop it.
Uzun bir şut deneyeyim dedim, olmadı ama.
11 for the visitors.
It's certainly a 3-4-2-1 formation, and this can be quite balanced with the three central defenders, the two holding midfielders keeping it quite tight at the back. But then when they go forward, you've got the three attackers and the wing-backs joining in as well to cause problems.
Oo.
Plenty of support here.
Ben Süper Lig'i kazandıktan sonra şeye giderim.
Himself to the and a throw in now.
Başka bir takıma gitmek isterim. Aa, olmadı bu ya.
Possession proving difficult.
Bu iyi olmadı. Alanyaspor'a karşı oynuyoruz ama baya bir iyi mi oynuyorlar?
Efecan Karaca.
Yoksa benim oyuncular mı biraz yavaş?
And bursting forward.
Kaptırmadık mı? Oradan bir pas. Oradan ona bir pas. Aa, geri pas yapamadı.
Oh, danger here. To put them in front.
Hadi gol atma. Ha.
Got right behind it and crucially turned it out of the danger area.
Güzel git.
Sam Larsson. And through.
Tamam. Ve vur. Ve gol. Lazo. Ellison mu?
But in all honesty, the keeper should have done much, much better.
Ellison.
Aksoy. Ianis Hagi. Committed challenge.
Tamam. Fofana. Fofana'dan güzel bir. Fofana'dan oraya bir pas.
Can he put it?
Larsson topu nerelere attı ya?
Well, he's already found the net once. This time.
Yeah, you can tell he's lively. He's finding little pockets.
It's around the goal more and more now.
Promising
Oo, olmadı. Bu iyi olmadı. Topu kap. Kaptı valla.
build up, but no end product. Lost possession, and it could spell trouble.
Oradan bir pas. Güzel. Oradan Fofana'ya. Oradan da Sergino.
Trying to open them up. Could be a chance.
Sergino'dan Larsson'a. Larsson ve gol.
And a goal!
GG. Buradan takım yönetim. Buradan kime çıkarttık? Dur. Buradan bunu çıkartacaktık. Santrafon değil mi bu? Santrafonu çıkartmayacağım. O çok iyi bir oyuncu şimdilik. Tamam, bunlar bir oynasın böyle. O da bir biraz oynasın.
They just can't keep him quiet. So underway again, and a 2-0 advantage here. Bruno Viana.
Larsson hadi. Ha, ikinci yarı bitti. Yani ilk yarı bitti. İkinci yarıya bir gidelim.
And off we go again. The second half has begun.
Git bakayım, güzel. Aa, Fofana'ya top Fofana'ya gitmedi ya.
Went in strongly, decisively.
Haydi Fofana, haydi haydi.
Is this the moment?
Tamam.
Clear deflection.
O korner.
Corner now.
Korneri ver bakayım. Böyle bir.
Who's going to get on the end of it?
Ah.
Terrific piece of anticipation. And a relatively high goalkeeper.
Top kaleciye gitti. Sıkıntı değil.
Regained possession.
Topu bende o yüzden.
Well,
Larsson. Aa!
might take a bit of time to recover from that.
I'm not sure why he just didn't place it.
Tamam, güzel. Larsson.
A good idea. Can they do it?
Evet, tamam, GG. Buradan sonuna simüle edebilirim. Oo, 5-0.
Aslında iyi devam ediyoruz ha. Gençler turnuvasında oynamayacağım. Oynamama hiç. Dur Norveç'ten. Ben Norveç'te yaşadığım için teklifi kabul edeceğim. Kabul ettim mi? Kabul ettim mi etmedim mi? Aa, kabul etmedim ya. Dur. Aramızda hoş geldin. Evet tamam etmişim. Tamam, saniye seni istemiyoruz. Sen git. Başakşehir'e. Aa, sen gidecek misin? Siktir git o zaman. Seni istemiyoruz. Yani birinci sırada olan bir... Aa, gittin. Tamam. Sen nasıl istersin? O zaman birinci sıradaki bir takıma bay bay diyorsun. Tamam. Sen nasıl istersen. O zaman ben seni daha oynatırım. Stoper olarak o zaman Grey'i oynatacağız. Tamam bir şey olmaz. Sen gidiyorsun. Biz de seni istemiyoruz. 1 milyon mu? Ya 1 milyona sana seni vermem. Yine bir teklif. Teklifi reddet. 1 milyon olmaz sana.
Şimdi Başakşehir'e karşısına bir maç yapacağız. Başakşehir alır mıyız? Alırız sanki ya. Hadi almalıyız. Almak istiyoruz.
A talented tactician, this is the manager loved by the fans. Hello and a warm welcome to one of the world's great football cities, Istanbul. My name is Derek Ray, and joining me for commentary, ready to provide all the tactical intricacies, is
Fofana biraz kötü pas ama topu geriye kapsın için güzel.
league action coming up What are your expectations for today?
Well, I'm sure both managers will have given them their final instructions. Go out and give it their all.
Dur bakayım.
Hopefully, that'll be enough for a positive result. I'm looking forward to this one.
The initial 11 today for the hosts.
Yeah, it's a 4-5-1, but it will morph into a 4-2-3-1. The single centre forward will be supported by the number 10, and you'd expect them to rotate just to try and drag defenders out
O kimeydi? Acayip de söylemesi. Hop. Hop. Güzel. Koş oradan. Güzel. Camacho.
behind.
Camacho bir pas verseydin keşke ya.
This is how the visitors will set up today.
Well, no real surprise to see they're also set up in the same formation. It's just how effective those wide players can be. The onus is really on them to attack those bylines and turn their fullbacks.
Güzel bir pas. Güzel bir pas.
Might be able to cash in here. Can they jump in front? A goal!
Fofana'dan güzel bir kafa.
And I'll tell you what, you can hear
Fofana'dan mükemmel bir kafa.
Schmidt. He read the situation defensively and did his job. Oh, what an opportunity. In position.
Ve evet.
That is a majestic goal. Volleyed home with precision and style. Superbly done.
2-0 güzel bir skor.
Now, who can he play it to?
Aa.
He's had to put in a clean tackle. Well, he could really get at the opposition, but really sticking to their task defensively.
Feeding it through.
Ama offside.
Side it is. Such a pity for him.
Well, he holds his run well, and I thought he was in. Nice
Bu maçı simüle etmek istiyorum ama yapamam biraz.
by the narrowest of margins.
Yani 4. 5. sırada oldukları için biraz zor olur.
Takes aim. Splendid block.
It's not just the timing, isn't it?
O nasıl bir pas ya?
It's a critical part of defending that. It's brilliant.
Tamam.
Teammates available.
Güzel.
Can he deliver?
Yine bir kafa olmadı.
Reflex action. I wondered if that header was going to end up being a goal. Opportunity here.
Tamam.
Goes! A three.
Yeni oyuncumuz 2 gol attı. Camacho kırmızı kart yemiş ya. O Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Ama bir kırmızı kartımız var. Oraya onu oynatacağız. Yo dur. Onu bir kadrodan çıkartmam gerek. Yeni şeyle değiştirdik. Overweight. Tamam dur bir bakayım. Bir iş piyasasını keşfedelim. Hayır, hiç keşfetmek istemiyorum. Hiç iyi bir takım yok. Ama belki şey yapacağım. Hull City'ye gitme şansı yapabilirim. Yani gitmeyi deneyebilirim. Ben 1 milyondan fazla ya. Ben o kadar vermem. Teklifi reddet. Anıl Yiğit. Galatasaray'a da bir
The home form has been splendid, but a formidable opponent in town.
yenelim.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined analysis by Sue Smith.
Oo, işte bu olmadı. Icardi yavaş gel.
What we hope will be exciting league for you.
Osimhen yok mu Osimhen?
Tell us about your pre-match thoughts.
I'm anticipating a good match.
Hadi Fofana, Abdülkerim'i alırsın.
Oh, wait a minute. Opportunity.
Üf.
Not wasting much time today. They strike first.
1-0.
So underway again here. 1-0 the score.
Aman o nasıl bir
Sam Larsson.
toplu oynama ya.
Too easy. Far too easy.
Vur.
Could be.
Siktir.
They've only gone and grabbed another one.
GG.
Two goals in quick succession. Now they have the lead. No wonder they're celebrating. Agun. An effective challenge.
Akün. Haydi haydi tamam. Larsson 3-0. Oo, 3-0 olmadı.
Threat over for now, it seems. Sara.
Haydi Larsson. Larsson oradan bir pas. Oradan geri pas.
Pass.
Oo.
Well, great hands from the goalkeeper. It was a header as well.
İyi oynadık ama.
Pass was misdirected.
I just think he lost a bit of focus there, didn't he?
Oh, disappointing end to that.
Oo.
And he has options available. Not possession.
Tamam.
Opportunity it is.
Kafana.
And not a header that was really going to trouble the goalkeeper.
Yani. Olacak. Üçüncü gol olacak.
Untidy in possession. Sané.
Sané.
Lucas Torreira now.
Oo, biraz kötü bir pas.
On to Sara. Determined defending.
Tamam.
Time tackle.
Karataş topu yendi eski takımından. Karataş koşuyor. Karataş orada bir çalım. Burada bir pas. Karataş'tan.
A chance.
Aa, topu geri aldık.
And space for them here on the flank.
Hoppa. Oraya bir pas. Oraya bir pas.
Is it going to be? In position.
Oh.
Can they put it away?
Vur. Vur.
And there it is! A goal! I must say, much more confidence.
Offside mi? Offside değil, gol. Buradan maçı sona simüle edebiliriz. 4-0.
Oyuncuların içinden geçtik. Burada yeni bir mesaj almışız. O mesaja da bakalım, sonra maçı kapatabiliriz. Tamamdır. Seni daha fazla maça sokmayacağım. Sen siktir git. Tamamdır. O zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.